İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünün fragmanı geldi. Ben de bu fragmanın fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisine dair güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun ki sizleri güzel fotolardan haberdar edeyim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.